Bunu kaptanı Derya Kara Davut Paşa'ya yollarsın İlyas. Aldığımız geminin gayri Osmanlı sancağı taşıdığını, bir an evvel de fetih için Midilli'ye gideceğimizi bilsinler. Sen de Habeşlilerle görüş. Altınları nerede ne zaman teslim edelim söylesinler bize. Bir an önce verelim altınlarını.
Tamam ağa reis.
Oruç. Almışsın kılıç hakkında gemiyi. Çekmişsin allı hilalli Osmanlı sancağını. Övüncümüz oldun, hayırlı uğurlu olsun.
Var olasın hala. Isabel'i görmedim bugün hiç konakta. Nerededir?
Sorma oğlum. Isabel'in babasını öldürdüler.
Ne? Kim öldürmüş? Nerede öldürmüşler?
Unitacılar evinde. Isabel perişan haldeydi. Konaktan çıktı, daha da gelmedi.
Unitacılar öldürdüyse Şahbaz'ın tepesine binebilir. Ben hana giderim hala. Isabel? Ne bu hal? Ne işin var senin burada?
Unita babamı öldürdü. Kardeşim de ellerinde. Kardeşime bir an önce ulaşmam lazım. Ona ulaşabilmemin tek yolu da bu han.
Verdiğimiz sözü unuttun mu Isabel? Kardeşini kurtaracağımızı and içmiştik. Unita'yı çökertmek için ne badireler atlattık seninle. Şimdi nasıl böyle bir şey yaparsın? Seni tehdit edenler mi var? Şahbaz, kardeşin de mi tehdit eder seni? De bana. De onun da üstesinden gelelim.
Hayrola Oruç? Ne diye darlarsın Isabel'i?
Ne kalleşlik yaptın da Isabel burada çalışır hale geldi.
Lafını bil de konuş. Isabel doğru olanı yaptı. Yıllarca emek harcadığı hanı bırakıp sizin yanınızda kös kös oturacak mıydı?
Silvio'yu öldürdünüz. Isabel'i kardeşiyle tehdit ettiniz. Ben bu oyunları yemem. Bu hanı da, onu da size bırakmam.
E peki, sor o vakit Isabel'e. Gayrı götürebilir misin onu? Haydi sor.
Gel benimle Isabel. Kardeşini de hanı da kurtarırız bunların elinden. Mahkum etme kendini bunlara.
Ben artık seninle gelemem Oruç.
Isabel senin hiçbir şeyin ama artık benim ortağım. Seninle yol arkadaşlığı bitti, benimle başladı. O sebeple git buradan. Bir daha da bu hana gelme.
Bu hana bir gün öyle bir geleceğim ki seni de tasmanı elinde tutanları da yerle yeksan edeceğim. Bu hanı da elinden alacağım. Kalleşlikle içine mahkum ettiklerini de tek tek koparacağım senden.